Herkese merhaba arkadaşlar ben Dado. Bugün Minecraft karakterlerin gerçek yüzüne bakacağız. İlk olarak Dostum Fakir'in gerçek yüzüne. Ondan sonra gizli ormanda yaşayan Uzun Slenderman. E, burada tanımadığım bir korsan var. Burası kimsin? la? <laughs> merhaba ben Ahmet. Ne? Ondan sonra burada gülümseyen. <laughs> <laughs> Ulan bu ne lan? Oğlum böyle bir şey var mı lan? Daha sonra da arkadaşlar Yeşil Halk'ın gerçek yüzüne bakacağız. En sonunda Among Us karakterinin gerçek yüzüne bakacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bugün Johnny var yanımda ve de... Yanında ekibiyle gelmiş. Hoş geldin iş adamı zombi. Hoş iş adamı tavuğu. Ulan benim patronum her şeyi bilir lan. La? E, anladım lan. Anladım. Johnny sen de hoş geldin iş adamı zombi. Ben çok iyiyim. Git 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 Allah, bunlar delil lan benim ona oh no. Ne oluyor? hala mı hala kanalımıza abone olmayan kanalımıza abone ol. Tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasın. O zaman gerçek yüzlere bakalım. İlk fakir dostum var. Johnny geliyor mu dostum be adam gibi. Hoş geldin dostum. Nasılsınız Johnny ne yapıyorsun? Yine senin gerçek yüzüne bakacağız. Bakalım lütfen. harbiden mi? Hadi bakalım o zaman. Gerçek yüz Bak yani biraz ben de heyecanlandım. Ne ne bileyim. Tavukları heyecanlandım. Neyse doğa sormayalım. Arkadaşlar adamın cümle kurdu. Üçünden cümlesi kıt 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 Bugün arkadaşlar çeşitli silahlar aldım görmüş olduğunuz gibi böyle silahlarım var. Bakalım fakirin gerçek yüzü nasıl şöyle açalım paramın arkadaşlar. Bu adamın karizmaya bakın arkadaşlar. Karizmanın adam bulmuş. Fakir dostum fakir makinesin ama bir de giderim var yani yakışıklı bir adam. Yani Johnny hadi ya el mi? Ula benim patronumun silah kurban. Bana niye gösteriyorsun silahı ben ne yaptım ya iş adamı zor. <laughs> Allah Allah ya. Benim patronum. Ana yani, tamam lan bir numara olsun Allah Allah. Dostum çok teşekkür ederim. Yeni bir giderim var oldu. Söyleniyor zaten. Harbi de la, yürü kafamda çık. Benim patronum çok iyi. Harbi lan ben bu adamı çok seviyorum la. Zam yap. Ulan ne? Sizi gitti deli üç tane pis psikopat. Yani durun da bir konuşayım dostum. La. Şöyle şu numara dur da. Dur psikopat gibi bana silah da, herkese silah doğrultuyor bu ya. Neyse sıradakine geçtik. Sırada arkadaşlar silendirme var ya. Şuna bak ya boyuna bak. Yani çok büyük gözüküyor arkada Şunlar ben gideyim. Nereye lan dur. Ne oldu? Bilmiyorum ki. Silendirmem beni çok korkutuyor Belki bize saldırır. Yani saldırmasa daha iyi olur. Mutlu olurum yani. Ah, ah ay ay. bir kere ya bir kere de dediğim olsun. Bir kere de dediğim olsun. Ya bakalım silendirman. Al bakalım arkadaşlar. Size silendirmanı yenebilecek miyim? Ya bunu yazın. Şuna bakın nasıl boyu büyük yani vuramıyorum. O bana daha çok vuruyor. Aa, şöyle gel bakalım silindirman, Ne güzel gününü göstereyim. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar şöyle gidelim şöyle kılıcımızı geri sokalım içine. Gel bakalım gel bakalım gel bakalım. Şimdi sana gününü göstereceğim. Süper kesim. Şöyle süper bir kesim daha. Bir tane daha süper kesim. Şöyle bayağı iyi süper kesimler attık. Arkadaşlar şöyle kaçalım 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 kaçalım. Bir tane daha süper kesim attım. Al bakalım Slenderman. Bir de al bakalım. Hadi bakalım böyle yenilir. Süper kılıcımla süper kesim atıyorum böyle. Ulan o kılıcı kim verdi? Çok uzun bir kayıcı. O zaman Slenderman'ın gerçek yüzüne bak. Ben de çok merak ediyorum. Fakir dostum. Gerçek yüzü çok havalı ve çok da yakışıklıydı arkadaşlar. Fakir olmasına rağmen. Fakir fakir diyoruz ama adamın gideri var. Helal olsun yani. Dostum çok teşekkür ederim. Senin de giderin var. var. Yani senin de giderin var. Yani Johnny'nin olmasında benim var. Hayır benim de var. Benim var. Benim de var. Hayır benim de var. Hayır benim. Ulan benim patronumun gideri çoktur lan. Ulan şunu bana doğru. Biz arkadaşlar yani bugün de görüşeceğiz Johnny ile ekibi var yapacak bir şeyimiz yok Onlarla beraber böyle gerçek yüzlere bakıyoruz Bakalım Slenderman'ın gerçek yüzü nasıl <laughs> Bu ne böyle arkadaşlar gerçek yüzü görebiliyor musunuz ya Buna bakıyor aynı gerçek Ben bunu gerçekten gözüm harbi böyle Slenderman'a benzetiyorum Ana bu zaten Slender. Arkadaşlar şura bakın ama gel bakalım seni gerçekte de yenelim. Ol bu oğlum. Ol bu oğlum. <laughs> Ula sanki gerçek fotoğraf bu. Arkadaşlar Slenderman'ın gerçek yüzü böyle. O zaman sana da şu Korsana gidiyoruz bakın. Ha, bu korsan kim? Ula sen kimsin? Merhaba ben korsan. Ya da korsan olacak. Ana korsan mı olacaksın? Bakalım gerçek yüzünü nasıl görelim o zaman. Bakalım korsan. Korsan Ahmet la bu. Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl bu korsan Ahmet'in. Ana. Bu Bu sen değilsin. Ula bu Karayip korsanlardaki barbara korsan değil mi lan? <laughs> evet ben böyle olacağım. Haydi ben bu adam gibi olacağım. Korsan olacak. Ulan sen deli misin la? Ana arkadaşlar bu ne? Ula herkes kendi gerçek yüzünü koyacak buraya Korsan Ahmet. Sen de kendi gerçek Korsan Ahmet yüzünü koyacaktın. Hee matıklıymış la. Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Korsan Ahmet'in de gerçek yüzü olmasa da yakında olacak yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçiyoruz. La Korsan Ahmet buna hiç benzemiyor la. Ee, sırada bu var. <laughs> Ulan bu ne la? Valla şu... Ben de bilmiyorum. Ula bunu gördükçe gülesim geliyor. Johnny bu mahmur. <laughs> Arkadaşlar bunu görüyoruz mu? Neyse arkadaşlar bu gülen inek Mahmut sanırsam bu gülen inekin gerçek yüzüne bakacağız şimdi. Ula bu niye ekiple alakalı? Hayır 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 hayır. O ne bu ne elma? Ula ben bunu her baktığım zaman nasıl olacak lan? Arkadaşlar sizce Mahmut inek nasıl? Yorumlara yazın. Valla gülen Mahmut inek olur mu lan? Şöyle bu inek sana benziyor. <laughs> hayır lan benziyor. Hayır bu inek sana benziyor lan. Hayır sana benziyor. Hayır sana Bakalım arkadaşlar gülen gerçek yüzüne ismi Mahmut'la inek. <laughs> and they said... bu ne la? Ula bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne la? Arkadaşlar bu yine garip de çok garip. Evet harbi çok garip bir yine. Ula bu Neyse sıradaki gerçek yüze geçiyoruz. Mahmut inekten sonra. Sırada arkadaşlar Hulk var. Bakalım Hulk'ın gerçek yüzü nasıl görüyoruz Oyun Oyunda böyle arkadaşlar. Çok sinirli duruyor la. Hulk harbi çok sinirli. Hulk halkın adamı mı? Ula ne diyor? Sen yardım mı lan sen şu şimdi kızacak hepimizi daha. Bunları mahvedecek Daha yeni yaptırdım bunları. Olsun bir daha. Hulk Hulk. Gerçek şey yüz yüzüne bakın arkadaşlar halkın gerçek yüzü böyle görmüş olduğunuz gibi insan hali arkadaşlar daha gençliğe dönmemiş hali böyle şuna bakın Adam harbi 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 çok Yani bu seni döver ala hiç Ula ben gidiyim Ola Johnny nereye kaçıyor gel buraya Ula bu adam nasıl bir adam Harbiden beni gel bir daha espri yap Benim patronum esprisi çok iyi lan Ola şu silah bana doğrultma la hiç atamazsın Johnny ya Helal olsun ne diyorsun Ula bu inek nasıl bir inek la 24 saat gülmeme çalışmıyor Deli inek la bu deli arkadaşlar deli Sizler yorumlara yazın bakalım bu inek hakkındaki düşüncelerini Arkadaşa. Bir de en beğendiğiniz gerçek yüz hangisiyse onda yorumları yazın. Fakir mi? Slenderman mi? Korsan Ahmet'in gerçek yüzü sayılsın mı? Sayılsın hadi o da gerçek yüzü sayılsın. Korsan Ahmet mi? Mahmut. <laughs> Mahmut demeyeceğim. Güler. <laughs> Gülen'in <laughs> ekmeğini. Gülen'in ekmeği. Gülen Halk mı? Bunlar onun üzerinden yorumlayın sırada. Among Us karakteri var. Onun gerçek yüzüne bakacak. Ola bunun Among Us katil misin lan? Katil çık bak? Silahımın tadına bakarsın ha. Baka. Kolacımın tadına bakarsın ha. Baka. Bunun tadına bakarsın. Bir de bu var şöyle. O ne lan? Bilmiyorum ki yerde buldu. Onu nasıl yerde buldun sen? Bildiğin yolda gidiyordum. Yerdeydi ben de aldım getirdim. Oo kebap da indirim. Ne diyor sen şöyle ne diyor? Bak ana Among Us karakterin içine bak. Ah! <laughs> ana bak ana öldürülmüş Among Us karakter. Bak eğer kardeş sen bana saldırma. İttifak kuralım bana saldırma. Git ne yapıyorsun uzaydan yap. Gözüm üzerinde bak ha gözüm üzerinde. Gözüm çok iyi üzerinde. Benim de gözüm üzerinde. E sen bana bakıyor. İşte benim senin gözün üzerinde. Çünkü sen tehlikeli biri olabilirsin. Ula bunun bununla ne alakası? Bakalım Among gerçek yüzü nasıl Ana la arkadaşlar görüyorsunuz mu Among us. Ee, şu an etrafa bakıyor Niye etrafa bakıyor yoksa katil misin la Ula, tatlı o ne alakalı Ula Johnny dadimin kebabın ne alakası vardı Onun bir alakası var Kebap her zaman her yerde olup olabilecek ama Ama onun olacak Ne diyorsun Johnny sen işte diyorum ki ya bu gerçektir. Ulan ne diyor bu kafayı mı? Kafayı mı kafayı mı sen yemişsin lan. Hayır sen yemişsin kafayı baksana neler diyor. Hayır sen, hayır, hayır, sen yemişsin. Ulan ben zekiyim. Ulan ben de zekiyim. O zaman konuşma. Niye la? Çünkü kaplumla deden. <laughs> Ananayız arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Görmüş olduğunuz gibi son olarak Among Us karakterin gerçek yüzüne de bak. Bu karakterleri puanlamayı unutmayın da servisleri çok ama çok seviyor. Kartlar kısmındaki videoları izlemeyi kesin ama unutmayın arkadaşlar. Onlar biliyorsunuz ki depremle ilgili bilgi almanız ve depremin nasıl olduğunu gösteren videolar. O yüzden onları da izleyin arkadaşlar. Mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar sağda soldaki iki tane video gelecek. Tabii ben konuşma bir tane gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın Tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın da servisleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios. Amerika. Hayır hayır ne yapıyorsun Johnny?